Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün e, ze zehirli hıyarın ikinci part ikiyi oynuyoruz yani. Şimdi ilk olarak sıralamamız şu şekilde. Ayşenur ablam, Elif ablam, ondan sonra ben ve evet.
Böyle devam ediyor.
Böyle devam et, evet.
Seçi ee, seçiyorum.
Şimdi
Kapatın gözlerinizi.
Kimde kalmıştı? Ben seçtim, ben yedim, zehirlendim.
seçiyor.
Evet, sen zehirlenmişsin. O yüzden ama tekrar seçeceğiz.
Evet, baştan başladık.
Tekrar seçeceğiz. O yüzden
Evet.
Tamam, sen de.
kapatın gözlerinizi.
Ben kapatıyorum.
Kapat. Kapatın gözlerinizi, aç, açmayın. Açmayın.
Kapattım cidden. Açık değil. Yine gülesim geldi ya. Sera ne yapıyorsun?
Gözükmüyorum.
Sera gözükmene gerek mi var?
Var.
Tamam. Aç, e, açın.
<laughs> Açtım.
Aç, sen aç, sen aç. Ha, sadece sen aç.
Tamam, sen kapat, sen de kapat. Şimdi seçeceğim. Sera az kolunu çek. Ee, hangisini seçsem ki? Şimdi şunu seçiyorum.
Hmm.
Şurada duran. Tam ben de seçtim.
Hemen seçiyorum.
<laughs>
Ee, şimdi
Gene gülesim var.
ben de bunu seçiyorum. Bakın şu şekilde.
Sakın nasıl yani küçük büyük olduğunu falan söyleme.
Tamam.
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 Tamam, açıyorum. Aç.
Açıyorum.
Şimdi sen de. Oha, bir dakika dolmuş bile, hemen yapalım.
Ee, ilk ben ilk ben seçiyorum.
<laughs>
Güvende. <laughs> Tamam, güvende. Hemen ben hemen ben hızlı hızlı.
Güven mi?
Güvende ben.
Hızlı.
Ben güvende.
Güvenle. Güvenle.
Zehirli, zehirli.
Ya her zaman zehirli buna çekiyor.
Yemedim arkadaşlar. Ya.
Ben niye seçmedim ama ya ben seçemedim ya.
Bekle. Hmm, part üç yapmayalım. Bence bence part üç yapmayalım.
Devam edelim bence.
Hmm.
Ben devam ederim.
Hadi.
Parça gerek yok. Tek,
Sen seç. Biz
Sen seç.
tekrar seçiyorum. Kapatın gözlerinizi.
sen seç sadece.
Hızlı seç, hızlı seçiyorum, tamam mı?
Seçtin mi?
Sadece o seçecek, biz seçmeyeceğiz.
Seçtim.
Tamam.
Niye gözünü açıyorsun lan?
Ha?
Ben Sera'ya baktım böyle. Tamam hadi aç gözünü, aç aç.
Kim seçti? Hayır hayır.
Hayır, seni sen seçmen lazım. Benimki de hala aklında yani benimki.
Ha doğru, tamam tamam.
Tamam.
Evet, benimki de.
Okey. Okey.
Benimki de aklımda.
Sen de o zaman, sen de.
Ee, ben yedim, sen yemedin. Sen ye.
Ben
Ben zehirlendim ya.
Ha tamam, sen ye.
ben yiyorum.
Hızlı hızlı. Çabuk çabuk, vaktimiz gidiyor.
Ee, bu
Güvenli.
Güvende.
Tamam hadi hadi hızlı hızlı.
<laughs> Tamam hadi.
Hızlı ben yiyorum.
Ee, sen de sen de.
Tamam ben yiyorum.
Güvende.
güvende.
Tamam ama gene zehirlenecek gibi hissediyorum. Ben de ben de.
Hı? Hı.
Ne yapıyorsun?
Güvenli.
Güvende.
Güvenli.
Güvende.
<laughs>
Hepimiz var.
Hıyarlar bitiyor.
Bitecek. Üçüncü parta kalıyor arkadaşlar.
Hadi hadi hızlı.
Zamanımız gidiyor.
Hadi hızlı.
Üçüncü parta kaldı. Üçüncü partta görüşürüz.
Bye.
Bye.